Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Birinci dönem sınavı için ders seçimi işlemleri yarın itibariyle sona eriyor. otuz Kasım Salı günü sona eriyor. Ders seçimi işlemlerinizi zaten muhtemelen şimdiye kadar yapmışsınızdır. Yapmadıysanız da yarına kadar ders seçimi işlemlerinizi yapın arkadaşlar. on sekiz yaşından küçükler zaten herhangi bir işlem yapmasına gerek yok. Daha önceden derslerini seçmişlerdi. on sekiz yaş ve üzeri öğrenciler yirmi derse kadar ders seçme hakkı verildiği için derslerini yeniden düzenlemeleri gerekiyordu. Bu işlemlerinizi zaten şimdiye kadar muhtemelen yapmışsınızdır ama ders seçimleri sona erdiği için herhangi birisi bu işlemleri kaçırmasın diye tekrardan hatırlatmış olalım. Yeni sisteme göre ders seçimlerinizi nasıl yapıyordunuz? Bununla ilgili kanalımızda videomuz var. O videomuzu izleyebilirsiniz. Kafanıza herhangi bir şey takılıyorsa o videomuzda mutlaka cevabını bulursunuz arkadaşlar. Linkini de yine bu videonun altına bırakırız. Ders seçimlerinizi yaptıysanız bile tekrardan o videomuzu bir izleyin. Herhangi bir hata yaptıysanız yarına kadar düzeltme şansınız olur. Linkten ders seçimi videomuzu izleyebilirsiniz. Birinci dönem sınavı biliyorsunuz dört on Aralık arası yapılacak ve online yapılacak. Daha önceki sınavlarda olduğu gibi yine evinizden gireceksiniz. Açık Lise'de ilk kez online sınava girecekseniz yayınladığımız son üç dört videomuzda sizin için de videomuz var. O videolarımızı izleyerek online sınava nasıl gireceksiniz, sınav ekranlarında neler yapacaksınız, hangi ekranda neler yapılıyor, bununla ilgili detaylı bilgiler videolarımızda var. Son üç dört videomuza mutlaka göz atın. Hemen şöyle kanalımızda da gösterelim isterseniz hangi videolar olduğunu. Açık Lise'de ilk kez online sınava girecekseniz arkadaşlar şuradaki videomuzu izleyin. Online sınava nasıl girilecek, sınav ekranları nasıl olacak ve sınav kuralları nelerdir bu videomuzda anlattık. İlk kez online sınava girecek olan arkadaşlarımız bu videomuzu izleyebilirler. Yeni sisteme göre ders seçimi ile ilgili videomuz da burada arkadaşlar. Yeni sisteme göre ders seçimi nasıl yapılır şeklinde videomuzu da e, ders seçimlerinizi yaptıysanız bile videomuzu daha önceden izlemediyseniz mutlaka izleyin. Herhangi bir sıkıntı varsa ders seçimlerinizde e, yarına kadar ders seçimleri açık olduğu için düzeltme şansınız olur. O yüzden o videomuzu da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bir de en son yayınladığımız dersler neden iptal oluyor, online sınavlarda dersler neden iptal oluyor şeklinde videomuz var ve derslerinizin iptal olmaması için neler yapmanız gerektiği konusunda bu videomuzu yayınladık. Burada anlattığımız bilgilere mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bu videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. En son yayınladığımız video, yine bu videonun altına da linkini bırakırız.
Bu videomuz gerçekten çok önemli. Bu videodaki anlattığımız bilgilere mutlaka dikkat edin. Eğer ki burada anlattığımız bilgilere dikkat etmeden sınava girerseniz herhangi bir dersiniz iptal olabilir ve mezuniyeti kaçırabilirsiniz. Bu videodaki anlattığımız bilgiler o yüzden çok önemli. Şimdi sınavın online yapılma kararı alındı. Tabii hepiniz e, çok rahat dersleri geçeriz diye düşünüyorsunuz ama online sınavdaki en büyük tehlike nedir arkadaşlar? Online sınavdaki en büyük tehlike derslerinizin iptal olma durumudur. Dersleriniz iptal olabiliyor. Siz herhangi bir hata yapmıyorsunuz ama dersleriniz iptal olabiliyor ve zorunlu bir tane dersiniz iptal olduğu takdirde mezuniyeti kaçırabilirsiniz. Dersleri ben nasıl olsa geçerim, sınavda online oldu diye düşünüyor olabilirsiniz ama bir tane dersinizi iptal ettirirseniz, zorunlu bir tane dersinizi iptal ettirirseniz yine mezuniyetinizi kaçırmış olacaksınız. Online sınav yapılması da yine boşa gitmiş olacak. Yani sınavda mezun olamayacaksınız. O yüzden derslerinizi sınavda iptal ettirmemeniz lazım. Derslerinizi iptal ettirmemek için de neler yapmanız gerektiğini bu videomuzda anlattık. Mutlaka videomuzu izleyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ders seçimi işlemleri yarın sona eriyor. Bu videomuzda son olarak ders seçimleri ile ilgili hatırlatmalarımızı yapmış olduk. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Sizler için videolar hazırlıyoruz. Bu videoları hazırlamak gerçekten kolay olmuyor. Sizler üç dakikalık, beş dakikalık, sekiz on dakikalık videolar olarak görüyor olabilirsiniz ama bu videoları hazırlamak gerçekten zor oluyor. Yani büyük emekler istiyor. Emeklerimizin karşılığı için sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı izlerseniz seviniriz. Biz katıldan katılın, yani maddi destek verin demiyoruz. Sadece videolarımızı izleyin yeter. Yine katıldan katılmak isteyen, gönüllü olarak katılmak isteyen katılabilir ama biz katıldan katılın, yani sizin cebinizden para çıksın istemiyoruz. Açıkçası ben bunu dilencilik olarak görüyorum. Yine siz gönüllü olarak katılmak istiyorsanız, bu kanalın bana faydası var, katıldan destek vereyim diye düşünüyorsanız katıldan sekiz on T L'ye, aylık sekiz on T L'ye katılabilirsiniz arkadaşlar. Ancak biraz önce de söylediğimiz gibi kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeniz bizler için yeterlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.